Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Call of Infiniti Mini oynayacağız. Base'e gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben biraz geliştim. Hatta çok geliştim. Benim eskiden armorum buydu. Ama geliştim. Bu armoru aldım. Sonra bunu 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 alacağım. Arkadaşlar, en iyisi bu. Göstereyim. Arkadaşlar pardon, en iyisi bu. En iyisi bu. Upgrade'ledim. Bu oyunun en başıncı silahı. Sonra bu şey silahı, bu bombalı, bu keser. Arkadaşlar bu yüz şey istiyor. Benim ta yirmi altı var. Buna ekleyelim. Almıştım ben. kırk elmasım var. Start game diyelim. dört versus dört King, dört versus dört Drop Bomb. Team Deathmatch'e girelim arkadaşlar. Eğlenceli olacak. Bana göre bayağı eğlenceli olacak. Çünkü ben bu oyunu çok basit geliştirdim. Çok basit geliştiriyorsunuz bu oyunu. Yeah. Bizde iki tane turuncu var. Arasında da ben varım. Oha, adam dokuz level. Yuu. Ben sekiz level'ım. Arkadaşlar, yandık biz, yandık biz. Neyse. Evet. Finish a game and of you gold and extra random falan filan okuyamadım. Hadi bakalım. Oğlum çok ya. Video çektiğimden dolayı. Oğlum ne tarıyorsun lan manyak? O öldüm Rus boy. Ben de bu silahtan var arkadaşlar, almıştım. Oğlum çok kasıyor lan.
Ol, ol, ol. Gel lan buraya. Ol, ol, ol. Arkadaşlar çok kaçıyor. Düşman. Bizim adam iyi. Bak iyi, hakikaten iyi. Arkadaşlar oyun kastığı için nerede lan bu? Ağzına ettim adamı. Oo. Kay. Çayıl. Çayıl öldürdü. Ağzına al al al. Oh ben gittim Rus boy. Atak. Aha bu adam burada. Öldürdüm arkadaşlar adamı. Lan! Ha elli, elli T L'yi ben aldım. Hadi. Koyun oyunu anam. Rus boy! Rus boy! Ananas al al al. Ben öldürmedim. Söyleyeyim. Oh. Oh. Oh, öldürdüm manyağı. Ne oldu lan? Kafana mı soktun? Öldürdüm arkadaşlar. Hemen canım dolsun. Canımın dolması da var arkadaşlar. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet bitti arkadaşlar. Bitti. Bitti. Arkadaşlar.
Kazanamamışım. Ne olmuş olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Beğenirseniz beğenin, beğenmezseniz beğenmeyin. Ve özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.